Erkeğin hanımı üzerindeki hakları. Erkeğin hanımı üzerinde hakkı çoktur. Kadın kocasıyla iyi geçinmelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kadının cihadı kocasıyla iyi geçinmektir. Bir kadın kocasını güzel karşılar, güzel sözler söyleyerek hoşnutluğunu kazanmaya çalışırsa, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının bu hareketinden dolayı kocasına şöyle söylüyor: Hanımına selam söyle. Yarı şehit sevabına kavuştuğunu haber ver. Kadınların cennete girmeleri erkeklere göre daha kolaydır. Bir hadisi şerif mealinde şöyle buyruluyor. Kadın 5 vakit namazını kılar, orucunu tutar, kendini yabancılardan korur ve kocasına itaat ederse cennete girer. Erkeğini razı eden kadın için korku yoktur. Bu konuda hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur. Kocası razı olduğu halde ölen kadın cennete girer. Kocasına muhabbet gösteren, çocuk doğuran, öfkelendiği an veya kocası kendisine kızdığı zaman kocasını razı edinceye kadar uyumayan kadın cennetliktir. Kadına zinet eşyası mübahtır. Zinet almak için kocasını müşkil duruma düşürmemeli, yabancılara zinetlerini göstermemelidir. Böyle olunca zinetleri cennete girmelerine mani olmaz. Bir hadisi şerifte, cennette kadınların az olduğunu gördüm. Sebebini sordum, onları altın ve zinet eşyası meşgul etti dediler buyruluyor. Kocasına elinden geldiği kadar güler yüzlü davranıp sevgi göstermeli, dili ile de onu incitmemelidir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, kıyamet günü Allahu Teala kocasına diliyle eziyet eden kadının dilini 70 arşın uzun yapıp boynuna dolar. Kocasına kötü gözle bakan kadını da başı kesik ve bedeni parçalanmış hale çevirir. Hadis-i şerif Şir'a.
Senden ne gördüm diyerek küfranı nimette bulunmamalıdır. Bu konuda da hadis-i şeriflerde eğer kocalarına karşı küfranı nimette bulunmasalar namaz kılanlar cennete girerdi buyuruluyor. Yine Sahih-i Buhari'de cehennem halkının ekseriyetini yani çoğunluğunu kadınların teşkil ettiğini gördüm. Sebebi de çok lanet ederler ve kocalarına karşı küfranı nimette bulunurlar buyuruluyor. Kocasına bir iyilik yapmışsa başına kalkmamalıdır. Yeme ve giyme gibi hususlarda kocasını üzmemeli, yapamayacağı şeyi, güç yetiremeyeceği şeyi ondan istememelidir. Kocasının şerefini korumalı, her işte onun rızasını kazanıp gönlünü hoş etmeye çalışmalıdır. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, kocanın hanımı üzerindeki hakkı benim sizin üzerinizdeki hakkım gibidir. O halde kocasının hakkını gözetmeyen Allahu Teala'nın hakkını gözetmemiş olur. Kadın kocasını üzmemelidir. Bir gün Hazreti Fatıma radıyallahu anha ağlayarak babasının huzuruna geldi. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, ey Fatıma, niçin ağlıyorsun? Kasıtsız söylediğim bir sözden Ali bana kızdı. Özür diledim fakat onu üzdüğüm için ağlıyorum. Kızım dedi, bilmez misin Allah Teala'nın rızası kocanın rızasına bağlıdır. Ne mutlu o kadına ki daima kocasının rızasını arar. Kocası ondan razı olur. Kadınlar için en üstün ibadet kocasına itaattir. Erkek hanımından razı olunca o kadın istediği kapıdan cennete girmeye hak kazanır. Kocasını üzen kadın onu razı edinceye kadar Allahu Teala'nın lanetinde olur. Koca hakkına riayet kadına cihad etmiş gibi sevap kazandırır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, koca haklarına riayet Allah yolunda cihad etmek gibidir. Kadın kocasından izinsiz olarak nafile oruç tutamaz. Eğer tutarsa aç ve susuz kalmış olur. Sevap kazanamaz. Kocasından izinsiz evinden dışarı çıkamaz. Çıkarsa gökteki melekler geri evine dönünceye kadar ona lanet eder.
Bir erkek ihtiyacı için hanımını çağırsa, kadın tandır başında olsa da hemen ihtiyacına cevap versin buyruluyor. Kocası çağırdığı halde yatağa gelmeyen kadına melekler sabaha kadar lanet eder. İzinsiz evden çıkan kadına kocası razı oluncaya kadar güneşin ve ayın doğduğu her şey lanet eder. Kadın kocasından izinsiz anne baba ve kardeşleri dahil hiç kimseyi evine alamaz. Kocasından izinsiz nafile namaz kılamaz. Kadınlarınızı süslü giyinmekten men ediniz. Beni İsrail kadınları gibi süslü giyinip camiye gururlanarak yürüdükleri için onlar lanetlenmişlerdir. Kocası razı oluncaya kadar kadının namazları ve hiçbir iyiliği kabul olmaz. Kadının namazları kabul olmaz demek, namaz borcundan kurtulur fakat namaz kılmakla meydana gelecek büyük sevaba kavuşamaz demektir. Bir kadından kocası razı olmazsa kadın günahının cezasını çektikten sonra cennete girer. Çünkü cennete sadece kafirler giremez. Müslümanın günahı çok olsa da günahları çektikten sonra sonunda mutlaka cennete girer. Karı koca iyi geçinip birbirlerinin rızalarını almaya çalışmalıdır. Günümüzün çalışma şartları ağır, para kazanma çok zordur. İş ahlakı, güzel ahlak neredeyse yok gibidir. Erkek çoğu zaman bu şartlar karşısında bunalır, çok sıkıntı çeker. Eve pestil olmuş bir şekilde gelir. Yorgundur, belki sinir sistemi bozuktur. Bunu düzeltmek, sıkıntılarını unutturmak, onu neşelendirmek, ona destek olmak, ona yardımcı olmak kadına düşer. Bu halde eve gelen koca haklı olarak hanımından en azından tatlı dil, güler yüz ve ilgi bekler. Bunu da göremezse dengesi iyice bozulur. Sözleri ve hareketleri normal olmaz. Hanıma düşen vazife bu sayılanları yapamıyorsa hiç olmazsa susup onu daha fazla üzmemelidir. Evinde huzuru olmayan zindandadır buyruluyor.
Bu kadar sıkıntıda olandan her türlü dengesizlik, sıkıntı beklenir. Kadın bardağı taşıran son damla olmamalı. Aksine hemen devreye girmeli, onu hoş görmeli, idare etmeli, teselli etmeli. Onun evde olduğu zamanlar ev işleriyle meşgul olmayıp onu neşelendirmeli. O olmadığı zamanlar işini gücünü yapmalı. Kadınlara tavsiyemiz hep şu oluyor. Dışarısı ateş, ahlak, namus yok gibidir. Kocanıza sahip çıkın. Güzel ahlakla, tatlı dille, güzel yemeklerle, evinizin temizliğiyle, intizamıyla veya hoşlandığı şey neyse o usulle kocanızı evinize bağlayın. O eve adımını atmak için can atsın. Çünkü yuvayı dişi kuş yapar derler. Şeytanlar kafirlerle değil Müslümanlarla uğraşıyor buyruluyor. Nefsimiz keza kuduruyor. Neye kuduruyor? Tesettüre, namaza, niyaza, doğru itikada kudurup duruyor. Şeytan adamlarını sabah salarmış, gece rapor alırmış. Biri namazını bozdurdum dermiş, biri orucunu bozdurdum dermiş, diğeri haram yedirdim dermiş. Hepsine tamam dermiş. Bir başkası karıyla kocanın arasını bozdum demiş. Şeytan çok sevinip aferin demiş. Onu alnından öpermiş. En büyük işi sen başardın. Bu olunca hepsi zamanla bozulur zaten dermiş. Onun için hep tetikte olmalı, şeytana, nefse bu fırsatı vermemelidir. İslamiyet sadece kadına veya sadece erkeğe gelmedi. Sadece anneye babaya, sadece evlada da gelmedi. Herkese geldi. Herkes uymak zorundadır. Kim uyarsa dünya ve ahirette rahat eder. Faydasını görür. Nasıl ki arabanın bir lastiği patlayınca araba gitmiyorsa, nasıl ki saatin dişlilerinden biri kırılırsa saat çalışmıyorsa, aileden birinde yanlış, eksik varsa bütün ailenin huzurunu, düzenini bozabilir. Buna göre herkes dikkat etmeli, haddini, vazifesini bilmeli, kusurları için özür dileyip yeni bir sayfa açıp yeni bir başlangıçla hayata neşeyle devam etmelidir. Dinimizde üzmek yasak olduğu gibi üzülmek de yasaktır. Müslümanı hep hoş görmeli, kusurunu örtmeli, görmezden gelmeli, bilmediğim bir mazereti vardır diyerek onu affetmeli. Affeden affedilir, seven sevilir.